Oyun Fatih Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Acısıyla tatlısıyla bir sezon geçirdik ve adetimizi gerçekleştiriyoruz. Bugün sezonun son maçını atıyoruz. Yarın canlı yayın var fakat şöyle deniyor. Ee, yarın cuma biliyorsunuz ama erken gelecekmiş kardeşlerim. Fortnite güncellemesinin sabah altıda geleceği söyleniyor. Sabahın köründe Fortnite'da saatimizi ayarlıyoruz kardeşlerim. Kalkabilirsem çekeceğim, kalkamazsak da video yaparız <laughs> artık, yapacak bir şey yok ama e, yayını kuvvetle muhtemel yapacağız. Evet, hepinize soru soruyorum. Kaç level oldunuz bu sezon ve en çok neyi sevdiniz? Büyük ihtimalle sevmediğiniz şeyler çok fazla ama ben arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz otuz beş level olacağım bu sezon. Niye? Farkındaysanız çok fazla level yapamadım. yapamadım. Geçen sezonlarda, sevdiğim sezonlarda üç yüz üç yüz elli level'lara kadar gitmiştim ama e, farkındaysanız ben bile size az video çektim. Cidden bu araba sıkıntısı vardı. Hikaye çok güzeldi bu arada. Hikaye e, çok güzel bağlandı. Ben hikayeyi sevdim. Ben yüz otuz beş levelim. Sezonda hikayeyi sevdim. Bağdaştırmayı sevdim. Mini eventler, live eventler falan vesaire bunlar gibi ama geri kalan hiçbir şeyi ben de sevmedim. Size de söylemiştim zaten. yüz otuz beş level hikaye. Sen hemen yoruma yaz bakalım kimler ne yapmış. Şimdi mağazada U G C doksan koduyla bizleri destekleyen yüzlerce, binlerce kardeşimiz var. Çok teşekkür ediyorum. Yarın ise savaş biletini alıp bunu Instagram'a atarsanız hepinizi ilk videoda full time paylaşacağım kanka. Şimdi neler geldi? Evet. Hemen bir dönelim ekran yakalamamıza. Arkadaşlar map nasıl olacak? Harita nasıl olacak? Evet, biliyorsunuz ki artık bu haritaya diğer sezon veda ediyoruz. Bu son. Artık bu haritada biliyorsunuz ki evet işte Doomstand bölgesi, Castle Doom gibi bölgeler geldi ve yeni bölge burası. Yani bir, iki, üç, üç tane yeni bölge göreceğiz arkadaşlar. Ve iklimlere baktığımız zaman aslında iklim gene aynı. Sadece yeni mekanlar gelmiş. Haritada büyük bir değişiklik düşünmeyin. İşte ben Fortnite'da bunu sevmiyorum. Ben biraz haritaya takan bir adamım. Haritanın yenileşmesine takan bir adamım ve Chapter bir hakikaten değişi, değişimi olan haritaydı. O yüzden biz Chapter biri çok çok seviyorduk ama Marvel Doom'da, yani kusursuz kıyamet sezonunda arkadaşlar bizim üç tane bölgemiz var. Evet. Diğer yerler gene aynı. Şurada galiba bir değişiklik olabilir metro merkezde. Farklı farklı mekanlar tabii ki de göreceğiz ama e, bu haritaya veda edeceğiz bu sezondan sonra. Şimdi ikinci bir şey, evet. Bu arada Marvel'da işte dediğim gibi mekanlarda, bitki örtüsünde bir değişiklik yok. Yeni ağaçlar eklenmiş, işte Fantastic Dörtlü gelecek diyenler var vesaire. Logolar vesaire eklenmiş. Diğer bir şey ise iç mekanlar, Doktor Doom'un mekanı arkadaşlar. Burada görüyoruz. Ee, design olarak içeride savaşacağımız yerler, bossların olduğu yerler tekrardan gene bir Hades mantığında ama arkadaki e, mekanlara bayıldım. Onu da söyleyeyim. Evet. Haritanın belirli bölgelerinde biz yeni objeleri göreceğiz. Yeni mekanları göreceğiz. Onlar da bunlar. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi işte bossların çıkacağı yerler çok önemli. Marvel sezonu olacağı için e, Birazcık daha Fortnite'ı gameplay'i bizi çekecektir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Hiç bekletmeden son gameplay'imize geçelim ve sizlerle birlikte güzel bir videomuz olsun. Hatıra ve anı kalsın. Hadi geçiyoruz bakalım. Evet kardeşlerim, şu anda atladık. Şatafatlı şatoya gidelim. Artık harbiden midem bulandı bu haritadan. Kardeşim artık değişsinler ya. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Bu arada Şatafatlı Şato değişiyor. Klas Kortlar bölümü Gazap Geçidi'nin e, alt bölgesi Mutlu Meydan'a bağlanan yer de değişecek kardeşlerim. Yani şu anda gelen spoiler bize bu üç yer. Farklı yerler değişir mi? Değişmeyecek. Büyük ihtimalle haritada bir objeler olacak ama en azından şunu biliyoruz. Diğer sezonda Chapter ikiye geçeceğiz abi. Ve Chapter ikiye geçtiğimiz zaman e, harita daha da güzelleşecek ve o görevin hissi daha da güzel olacak. Şöyle bir gidelim. Var mı adam? Burada yoktur herhalde. Var. Adam var. Benim yakın biri var. Yakın biri var bende.
Geliyorum abi.
Her yeri C dört dedim. Bu taraftan giremez.
Tamamdır. Geliyorum ben sana doğru.
Bana doğru gelin. Sesleri geliyor.
Aynen.
Geldi. İzle.
Burada bir yerde.
Aa, geç kaldım. Ya tam C dört diyordum ya. Öldü.
Tamamdır.
Tam C dört diyordum kanka, gitti. Lan baga girmiş. Eyvallah. Adam olabilir burada bir yerde Yusuf. Dikkatli ol. Ben de. Ben de. Bir tane daha var.
Burada diğeri.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Click shot dead. Tamam. Komple bittiler. Eldivenim çıktı. Orada bu takta ben beğendim ya bak. Bu çok güzel. John Wick silahı ya. Abi lootladıysanız hemen kayalım. Go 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 go.
Olur abi, koyalım.
Zırh lazım bana.
Zırh mı lazım? Zırh veririz. Gel. Ha, ellilik mi istiyorsun? Ayberk ben sana şey atacağım. Küçük zırh atacağım.
Tamamdır abi.
Hadi gel. Diğer sezon güzel olacak ama şöyle söyleyeyim. Yani geçen bölüm de söyledim. Şu konuda objektifim hala. Yani Chapter ikideki o eski Chapter ikideki Marvel sezonunu beklemeyelim bu sezon. Yani bu sezon e, mesela bir Stark Endüstri, işte Iron Man'in şeyleri falan gelme, bilmiyorum gelecek mi? Sonrasında bir yer eklenecek mi? Sonuçta bu haritada yani paneller var. Bunlar niye var? Onu bilmiyoruz abi. Gel abi gel. Yani birazcık böyle kısır ve yavan bir Marvel sezonu geçecekmişiz gibi bana geliyor. Ama belli olmaz. Sonuçta Doktor Doom burayı şenlendirecek. Hocam boss aldık baba, boss aldık.
Boss varmış.
Yapıştır. Ulan bombamız yok. Mermimiz yetecek mi bunlara? Ben direkt şunu ele geçiriyorum. Bunu ele geçir, bununla vururuz ya. Yusuf sen yapıştır. Heh. İndi. İndi abi, yapıştır abi.
Eyvallah kral. Çaldım ben, kusura bakmayın. Son alışlarımız. Ulan son maçı atıyoruz, fark ettiniz mi şu an?
Evet abi.
<laughs> Vallahi son lan, artık gidiyor V D M sezonu. Ulan seni özleyeceğim be kardeşim. Harbiden seni özleyeceğim. Ben dediğim gibi yani e, hikayesi güzeldi. Harbiden özellikle e, burada heykelin bulunduğu event bize güzel bir event yaşattı. Pandora eventi de çok güzeldi. Titan Hand işte geldi, ilk defa gördük, üç boyutlu bir şeyler. Son yaşadığımız ee, çok kısa sürdü ama güzeldi. Yani ne, nesi güzeldi? Hikaye bağlantısı. Yani Pandora'yı ortaya koydular. Marvel'a bile çok güzel bağladılar bence. Doktor Doom hackledi. İşte Magneto fişekleri havaya yolladı. Marvel'ı çağırdı. Marvel geliyor, adam var, devam et. İzle. Seni özleyeceğim. Bak şunu özleyeceğim. Bu zevk ayrıydı kanka. Ulan bir tane vur, bir tane vur, öldü. Bot zaten bu. Baksana oğlum, bizim lobiye niye bot geliyor kanka? Ben anlamadım ki. Allah abi. Support item ne varsa. Al al al, yapıştır yapıştır yapıştır.
Gelin gidek gidek.
Gidek gidek gel gidek.
Ben pompalıyı bırakmışım abi sadece.
Dön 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 reis dön. Hemen şuradan sağ yaptın. Yapıştır. Direkt madalyon mu fixlesek? Ama oraya sevmiyorum.
Bence de.
Nitro noktasına gitmeye başım şişiyor orada, boşver. Yusuf sen neyi sevdin lan bu sezon? Delikanlı gibi ama bak, delikanlı ol.
Abi idare eder ya sezon.
Değil mi? Sen seviyorsun böyle R D M V D M ya beş M'de. Dön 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 dön.
Aynen.
Dön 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 dön.
Nereye gitti?
Şu devam et devam et devam et yukarı. Buradan değil kral. Buraya niye gidiyorsun? Ha şurada.
Aa burada.
Öldü. Arkadaşı burada. Öldü. Dead. Full dead. Şuraya çık şuraya çık. Şuraya çık.
Madalyon var ileride.
Baba madalyonu sola çıksaydım baba, Nitro'ya gitmeyelim. Sen sol.
Metro değil orası. Refineri Pandora.
Bence boş ver. Bunu alalım, alırız şeyi. Bas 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 bas. Adam burada bir yerde. Bas abi. Devam devam devam.
Gittik.
Bir tane daha mı?
Gittik.
Allah abi eldiven var, eldiven var. Öldü. Dead. Nerede? Yapıştır.
Kızı örümcek'i öldürdüm.
Helalsin. Bak bunu özleyeceğim. Bak bu bir <laughs> ardiya olmuş. İlk gün geldi, hatırlıyor musun Yusuf? Alayını abdest suyu. <laughs> Ayberk konuşsana oğlum seninle. Arkadaşlar Ayberk biraz utangaç, kusura bakmayın.
Abi falan.
Çok utangaç bir çocuk. <laughs> Sıkıntı yok.
Merhaba.
Yusuf, Ayberk bana bir kargo yollamıştı ya.
Gelmemiş abi o değil mi?
Gelmedi. Ne olmuş biliyor musun? Yok ediciye atmışlar. İmha etmişler hocam. İmha etmişler kargoyu.
Kullanmış diye biliyorum ben.
İmha olmuştur yazıyor. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Kargo imha. Nereye gidiyoruz kral? Solda adam var, solda adam var. Tepeden ses geliyor.
Yani madalyon oraya gitmiş.
Devam devam. Tamam madalyonu fixleyelim ya. Koş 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 koş. Third party, third party. İzle. En sevdiğim abi. En son artık e, O G Chapter iki geleceği için orada tilt edemeyeceğiz. E, şimdi burada birazcık tilt edelim. Son çünkü bu zevki daha yaşatmayacak Fortnite bize. Yapıştı. Patlıyor. Patladı. O da patladı. Öldü. Madalyon dead değil. Mi? Adam şurada. Hocam şurada adam var.
Arabaya bindi.
İn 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 in. Adam burada. Arkada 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 adam var. Ben giriyorum. Lan nereye gitti? Ha uçtu buradan.
Kaçtı galiba.
Tamam kaçtı. Madalyon mu kaçtı bu arada arkadaşlar?
Evet.
Oh my goodness. Tamam dön geri. Dön geri bro. Dön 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 dön.
Evet, ben oynayayım mı la sniper'ı?
Ne?
Sniper'ı ben oynayayım mı?
Oyna abi.
Birazdan atarım.
Devam et. Adam bunun kankası gelir mi buraya? Gelir.
Gelir gelir.
Gelir bekleyelim reis, hiç sıkıntı yok reisim, cumhurum benim.
Silah aldım ben.
Hiç sıkıntı yok. Ulan Beykel seni.
Arabayı görüyorum.
Bak sen deydin Beykel. İlk gün daha bu heykel geldi buraya Olimpos'ta. Ben ne dedim? Bu heykel canlansa bir event olsa dedim yapmışlardı. Kankam şurada istersen hayda kalalım.
Dur şunu alayım da abi.
Al ben şurayı bir check ediyorum burayı. Adam burada bir yerde çünkü.
Yusuf. Alacak mı?
Gitmeyeceğiz kral, boşuna duruyorsun.
Alırım.
Al.
Boşuna duruyor adam. Şu mor mu arkadaşlar şuradaki item?
Geliyor bu arada arkadaşım bak web'de.
Sabaha kadar. Sabaha kadar gel. Abi gelsene üstüne basalım ya. Gel üstüne bas baba arabayla. Eldiven gördüm gördüm gördüm. Arabada G altmış beş. Oğlum kendimi harbiden beş M'de hissediyorum. Devam et. Devam et. Adam burada. Vurdum. Havada. O buna başka takım. Patlatıyorum. Oğlum yanıma adam mı geldi benim? Lan ben nasıl öldüm? Kaç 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 bence. Suya atladım, rahat ol. Beni göremezler. Abi beni kim vurdu bu arada? Ben arkadan mı öldüm ya?
Biri bir can Ayberk. Öldü de.
Bu başka madalyon Yusuf.
Tamam.
En aşağıdayım Ayberk. Aş Ayberk.
Tamamdır, geleceğim abi sana.
Yok bu o bu o. Az öncekilerden.
on, dokuz.
Geldim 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 geldim.
Tut.
Aldırıyor mu? Tamam ben oyalıyorum.
Beni tuttu, beni tuttu, oyala.
Öyle.
Bizim arabayı çaldılar bu arada.
Tamam çalsın kanka, önemli değil.
Çalsınlar boşver.
Sana bir şey olmasın, gözünü seveyim. Bunlar nasıl bir anda üç kişi geldi? Biz zaten onlar onlar olamaz lan.
İki, iki farklı takım var burada.
Evet onu diyorum oğlum. Biz zaten orada adam vurduk üç tane. iki tane. Bekle. Kaçsana sen kaç. Arabaya binip kaçacağız biz. Ayberk şu arabayı getir.
Gel abi.
Ben fightlıyorum, istiyorsanız gelin.
Bir tane vurduysan vuralım. İki tane adam varsa geliyorum.
İki tane araba da var, bir tane de önümde var. On-
Tamam geldik. Bas.
De kaçtılar.
Geldik, neredesin?
Neyse çıkın ya, çıkın alan.
Buluştuk seninle. Çık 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 çık. Aybo çık, Aybo çık, Aybo çık, Aybo çık, Aybo çık.
Çıkıyorum abi.
Bak aha geldi, araba geldi.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Çık çık abi, sen de çık. Sen de çık, buluşalım.
Kazma bakı yaptım, öldürüyorum.
Tamam dön abi, dön vuralım ya. Bizimki ölecek şimdi.
Benim abi.
Abicim sen niye çıkmadın? Çık diyorsun, çıkmıyorsun. Gelelim mi? Geldik geldik tamam. Yürü bas bas bas.
Yiyeceğim bu.
Yusuf geldim.
Nasıl abi?
Yusuf sendeyim. Fatih abin seni bırakır mı lan?
Jet.
Diğeri nerede? Yat lan aşağı, yat lan aşağı.
Kaçtı o bir yere.
Ne oldu?
Travis Scott giymiş bir de enayi.
Ne oldu lan? Hocam medik var mı medik? Medkit lazım, bekle. Bu boss aracında minigun var lan, minigun alsam mı?
Bizim arabayı geri aldım.
Minigun aldım. İçinden geçtim şimdi hocam. Gel abi. Yapıştır. Aybo atla Aybo. Aha dur. Geldim. Huhu. Tamir al, tamir al, tamir al. Geride tamir var.
Kaldırdı.
Tamam. Bas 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 bas.
Roketle roketle roketle.
Arbaletle vuracağım şimdi, devam et.
Ne oluyor lan? Bunlar onlar bu, bu arada vurduğumuz.
Tekerleğini aldım.
Bas bas bas.
Arkadaşını almaya gidiyor.
Canım yirmi ha. Takip et. Ne nasıl alacak arkadaşını? Nereye gittin hocam? Sağda adam. Ha can mı alıyorsun?
Aşağıda Yusuf adam.
Can alıyor can. Tamam iyi yaptın. Devam et. Nereye gitti?
Burada. Araba değişti. Ya ben vuracağım.
Oğlum niye indin lan?
Arkadaşlar almaya gidiyor. Nokta attım.
Aa indi biri.
yedi. altmış beş.
Ağacın üstünde Ayberk, eldiven kullan.
altmış beş yedi. altmış beş yedi. Eldiven kullan.
Öldürdüm öldürdüm de uçurdu beni.
yedi. yedi. Bir daha yedi. Bir daha yedi.
Nereye gidiyorsun lan?
Bir daha yedi. Son. Öldü.
Geldim.
Ne oldu?
Alaydı.
Kanka bu yani bu ne yapmaya çalışıyor Ayboşum? Ha? Bana bir söyle, oyun Fatih'inden kim kaçar?
Abi abi.
Şerefsizini seveyim. Dur kanka bir saniye. Sevemedim. Oğlum benim zırh nereye gitti ha? Go. Yapıştır. Haydi bine gidiyoruz. Madalyoncuları aldık abi, daha ne olsun. Bir tane daha bulalım da kaktüs. Ulan son maçımız.
Diğer sezon motor geliyor bu arada.
Ya kral sabah kaçta geliyor bu sezon? Gözünü seveyim. Çok söylenti var ha.
Sabah altıda.
Abi sabah altıda sezon mu gelir?
Yok, sunucular kapanacak.
Güncelleme mi geliyor?
Aynen.
E tabi dokuzda gelir o zaman.
Aynen.
dokuz buçuk. Arkadaşlar o zaman cuma öncesi açacağız yayını. Sonra kapatıp cumaya gideceğiz. Sabahın köründe yayındayız abi, şaka gibi ya. Yemeğinizi nasıl? Arkadaşlar yalnız bırakmayın ha, gelin. Çakın beğenin, gözünüzü seveyim. Savaş biletinizi hazırlayın. U G C doksan'la on bin kişi destekleyeceğiz abi yarın. Nereye gidiyoruz? Madalyon var mı daha? Yok herhalde. Hepsini.
Var var.
Yürü yürü. Bas bas madalyona bas. Madalyon direkt. Bas, yok ederim. O şimdi zaten iki kişiyle fightlar. Alayını abdest suyu yapayım. Yavaş oğlum.
Aynen orada. Önümüze bir takım daha çıkabilir. Kaç takım kalmış? Ekip. altı ekip kalmış. Adam orada, adam orada fightlıyor.
Ya sıkıyorlar.
Araba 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 araba.
Beyaz adam. Beyaz diyor abi.
Patladı. Yedi hepsi.
Sokağa açıyor Ayberk, sana geliyorum.
Ayberk koş. Ayberk onu vur. Geldik, yanındayız.
İşaret at.
Canaz beyaz.
Bu araba patlıyor.
Ya çık. Deş atıyor.
Düştü.
Helal. Ölüyorum.
Arkadan mı sıkıyor?
Bilmiyorum. Çocuklar kötü yedi mi?
Arbalet sıkıyor.
Arbele sıktı bir yerden.
Arabayı patlattı. Gördüm.
İşaret. Tamam.
Nerede?
Önümde. Ayberk tek girme. Biri
Yedi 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 yedi.
Beyaz biri düştü ölü.
kamp ateşi basıyor.
Arbelet yedi. Ne yaptık orayı?
Diğeri de Canaz.
Ayberk ters düz ettik beraber.
Beyaz pes. Vallahi.
Ayberk biz ne yaptık orada? <laughs>
<laughs> Öldü abi hepsi.
Of, Allah. Bunlar ne oğlum?
Arbalet var bak. Eşsiz alacak olan varsa alsın.
Yok.
Alın oğlum alın.
Sniper var abi istersen.
Dur, benim sevdiğim silah var.
Adam geliyor lan.
Nasıl geliyor?
Nerede?
Eldivenle herhalde ya da şu arabanın sesi.
Arabanın sesi oğlum. Sakinde kal. Tamam. Arbelet. Bunu oynasam mı acaba ya? Bu silah güzel bir silah aslında.
Hı hı. Aynen.
Ulan arbeleti atayım.
Eksi abi.
Tamam, arbelet oynamayacağım.
Tamamdır.
Abi ne buluyorsanız oynayın, gidecek hepsi.
Hepsi gidecek abi aynen. Arbelet güzeldi ama he. Vallahi bak.
Çok O P ama ya.
Adam arayalım hadi yürü. Bir solo var herhalde ha. Duo mu var?
Aynen.
Adamı gördüm. Öldü. Nice. Oğlum A W P ne kadar kötü vuruyor. Bu arada bu silah bak çok güzel biliyor musun? Biz var ya, farkında mısınız? Bu sezon ne yapmadık? Hiç sıfır inşa oynamadık hocam.
Kaybet.
Allah.
<laughs> Fark ettiniz mi?
Aynen.
Vallahi biz...
E oynadım vallahi abi. <laughs>
Yok be oğlum. Az kastık yani, beraber oynamadık. Aslında sıfır inşalık itemler var biliyor musun? Sararmış. Marvel'da biraz sıfır inşa oynayalım.
Ben şey yaptım abi geçen. üç tane mitralyoz aldım envanteri, hiç pompalı falan
Tamam.
Biz elite kastık.
almadım. Hepsini takarım.
Siz neydi siz? Şampiyon mu olmuştunuz siz? Ne olmuştunuz lan bu sezon?
Ben champ'im saldım sonra.
Şampiyonu da saldık biz ya. Niye böyle oldu? Ben de elit yüzde yetmiş falandım. Hadi beni de şampiyon say.
Nitro şeyi var ya, o yüzden.
Vay be, son kez bu eldivene şey yapıyoruz lan. Arkadaşlar ağlayacağım lan. Her sezon bir tane anımız var kanka işte. Adam yok.
Iron Man gelecek ama daha hızlı gideceğiz.
Iron Man gelecek, skill'ler gelecek. Burada araba. Ulan şunu da süreyim otobüsü. Bu da gidecek lan. Otobüs kalkıyor. Top kapı, top kapı, top kapı, top kapı, top kapı.
Skybase mi var la? Kimse yok çünkü.
Vallahi Skybase var mı lan? Bir bak bakayım.
Vallahi böyle.
Yapalım mı Skybase?
Yoktur oğlum. Sen yap bir tane. Burada yok adam. Büyük ihtimal alan dışındalar. Bu arada iyi iki tane takım vurduk he.
Aynen.
İçinden geçtik vallahi. Hadi gidelim.
Gördüm.
Nerede?
Koşuyorlar.
Tamam sen vur onları. Nerede abi?
Şurada üç kişiler.
Tamam geliyorum. Bararara barararam bara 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 bara.
Bir kişi kaldı.
Bu sezon da bayağı anımız oldu ya. Metallica falan geldi. Jartjot. Nice.
Son.
Nerede?
Bulmamız lazım.
Sonuncuyu bul ki... Aha.
Aa sıkıyor.
Nerede?
No scope atak gelin.
Nerede?
Burada.
Evet, son kill'imi alıyorum. Bu sezonda son kill. Geldim dur geldim. Noskop atalım hadi.
Atayım mı ben?
Atıyorum dur.
O an yedi bir tane.
Dur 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 açacağım dur. Eleme. Attı baba. Kafadan kondik. <laughs> Adama headshot attım kanka. Bir level atladım. Evet kardeşlerim. Azmi zaferiyle bitirdik bu sezonu. Cidden güzel bir sezon muydu bilmiyorum. Çok eleştiriler de geldi. Zevk de aldık. Arabalar, eventler, mini eventler, sayaç eventi vesaire vesaire. Acısıyla tatlısıyla güzel bir sezon geçirdik. Yarın tarihi ana tanıklık edeceğiz. Hepinizi saat sekiz dokuz sularında yayına bekliyorum. Canlı yayında Oyun Fatih'inde olacağız. Birlikte buluşacağız. Son geceler dört yüz otuz altı level'da bitiriyor. yüz otuz yedi ben ve Ayberk kardeşim de yüz on civarı level'da bitirdi. Sizleri seviyoruz. Diğer sezon yarın. Ve sonra O G Chapter iki sezonu gelecek. Biz buradayız. Siz de burada olun. Görüşürüz. El sallayın çocuklar arkadan. Evet.
<laughs> El salla.
Ayberk tepkisiz eleman.
Abi.
Yemek mi yiyorsun evladım? Ha, kalp attı. Kardeşlerim görüşürüz.
Aynen abi.
Kendinize iyi bakın. Yarın lütfen papellerinizi harcarken U G C doksan harcayın. Epic Games'e gücümüzü gösterelim. Allah'a emanet olun.